Herkese merhabalar. Bugün lezzetli yemekler yapmaya devam ediyoruz. Ekmek arası güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Şimdi ilk önce malzemelerimizden başlayalım. 2 tane kadar domates, 2 kaşık, 2-2,5 kaşık yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet ekmeğimiz var. 7-8 tane siyah zeytinimizi kestik. Yeşil biber yine isteğinize göre acı ya da daha az ya da daha fazla ayarlayabilirsiniz. Ben 2 tane kestim. 1-2 kaşık mısır, 100 gram kadar sucuk, evde kalmış peynirlerden 200 gram kadar, 2 yumurta, biraz maydanoz, beğendiğiniz baharatlardan ve biber salçası, domates salçası, evinizde ne varsa o salçadan ayarlayarak çok güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Şimdi hepsini birleştirerek çok kısa sürede 5 dakika içerisinde hemen hazırlığımıza başlayalım. İlk önce yumurtamızı alıyoruz. Çok kısa sürede olan bir işlem olduğu için yapması da zevkli. Domatesimizi koyduk, mısırlarımızı ekledik. 2 kaşık kadar sucuklarımızı koyduk. Zeytinimizi ekledik. Maydanozumuzu koyduk. Baharatlarımızı ekledik. Karıştırıyoruz. Biberi en son üzerine ekleyeceğim. İsteğe göre ekmeğin her tarafına gelmesini istemiyoruz. Hafif acılı olduğu için. Ama siz tamam acılıysa tamamını da ekleyebilirsiniz. Bir kısmını malzemenin içerisine döküyorum. Bir kısmını da salçaya ekliyorum. İsterseniz salçanın içine salçayı da tamamen bunun içerisine ekleyebiliriz. Direkt zemine de ekleyebiliriz. Sizin tercihinize kalmış, keyfinize kalmış bir durum bu. En son peynirimizi de ekleyeceğiz. Salçamıza biraz su ekliyoruz. Ve ekmeğimizin üzerine süreceğiz.
Malzemelerimiz hazır. Peynirimizi de üzerine ekleyerek son işlemi tamamlıyoruz. Peynirleri karışık tercih ederseniz daha lezzetli olur. Evde ne varsa bende birkaç çeşit peynirimiz vardı. Onlardan karışık koydum. Tek çeşit de olabilir. Hiç koymayabilirsiniz de. Baharatlar, işte domates, maydanoz, sucuk zaten bol miktarda lezzet verecek. Kendi göz zevkinize göre daha küçültebilirsiniz. Evet. Salçamızı biraz daha sulandırdık. Sürülebilir bir hale aldı. Şimdi yapacağımız şey ekmeği kesmek ve iki eşit parçaya bölmek. İstediğiniz gibi uzun kesebilirsiniz. Dilimler halinde olabilir. Diklemesine keserseniz pide görüntüsü oluyor. Daha lezzetli oluyor. En azından çocuklarım o şekilde daha zevk alıyorlar. O sebeple ben diklemesine kesiyorum. Evet. Hemen bir fırça yardımıyla yağlı, hafif sulandırılmış salçayı ekmeklerin tabanlarına sürüyorum. Çok fazla sürmeye gerek yok. Ekmeğimizin diğer yarısını aynı şekilde salçayla ve yağlı karışımla ıslatıyoruz. Evet. Bu işlem de tamam.
Şimdi hızlıca malzemeleri ekmeklerin üzerine yerleştiriyoruz. Çok lezzetli oluyor. Böyle karıştırılmadan da çeşit çeşit konulabilir. Hiç karıştırılmadan sadece domates, kaşar. Ama karıştırdığınızda ve baharat eklediğinizde çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Birbiriyle bir homojen durum oluyor. Artık kırılmış olan yumurtalar bağlantıyı sağlıyor. Yani illa bol kaşar kullanmanıza gerek kalmıyor ekmeğin üzerine yapışsın da dursun diye. Piştikten sonra da göreceksiniz zaten. Yumurta aynı işi görüyor. Evet. Şimdi buna ben daha ziyade biberli seven, acı seven arkadaşlarımız için biber eklemesi yapıyorum. Bir tarafına, diğerini eklemiyorum. Şimdi direkt peynirle devam ediyorum. Sucuk da son derece lezzetli olacak. Ama bunu sadece peynirle, dereotu, maydanoz, işte biber gibi ürünlerle, evde bulunan, sadece daha kolay bulunabilecek ürünlerle de sadece yapabilirsiniz. Onunla ilgili bir video olacak ileride. Tercih ederseniz, izlerseniz ve kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Şimdi bunlar fırına. Bu şekilde koyuyorum. Evet. Afiyet olsun. Merhaba tekrar. Kalan malzemelerimizle bir ekmek daha yapalım dedik. Çünkü vermiş olduğum malzemeler gayet bereketli oluyor gördüğünüz gibi. Yine yiyene göre, isteyene göre acı biber ve biraz daha tuz ekleme işlemleri yaptık. Biraz daha fırına atacağız. Çıktığında sizinle paylaşacağım. İsteyen üzerine kaşar peyniri de koyabilir. Direkt bu şekilde de yiyebilir. Kaşar peynirine pek gerek kalmıyor. Görseli de çok güzel olacak. Evet, pişirelim bakalım. Tekrar merhabalar.
Fırın pişirdi ve oğlum kaşarlı sevdiğine karar verdi. Oğlumunkine kaşar ekleyeceğiz. Eşiminkileri de aslında gayet güzel oldu. Fırının sıcağına tekrar koyacağız. Şöyle çok ince rendelemişim. Evet, bu şekilde. Sadece fırının içine koymak yeterli olacak. Tekrar yakmaya gerek yok. Birazdan görüşmek üzere. Tekrar merhabalar. Kaşarlı, ekmekli kahvaltılıklarımız pişti. Evet, şimdi servis zamanı. Servisimize başlayalım. Çok lezzetli oldu. Her halinden belli. Sıcacık bir çayla çok güzel olacak. Şimdiden yapanlara afiyet olsun diyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Servis masasına alalım. Evet, afiyet olsun.